Çokgenler konu anlatımımızı şöyle bir özet geçelim. Kısaca bir özetleyelim. Neler öğrendik? Bakın. Çokgenler, üçgende bir çokgen, altıgen, dörtgen, beşgen, ongen, hani bu şekilde kenar sayısına göre çokgenler adı verilmiştir. Burada n eşittir kenar sayısını ifade etmektedir. Kenar sayısını ifade etmektedir. Çokgenlerin iç açılarının toplamını bulmak için ne yapıyorduk? N eksi 2 çarpı 180 formülünü kullanıyorduk. Bütün iç açıların toplamı, yani bura, bu şekilde komple bütün iç açılarının toplamı n eksi 2 çarpı 180 formülü ile bulunuyordu. Bir tane açıyı sorarsa, yani bir tane diyelim ki şunları vermiş, buraya soru işareti demiş. Bir tanesini sorarsa ne yapıyorsun? O zaman da yine n eksi 2 çarpı 180, yani iç açıların toplamını bir tane kenar sayısına bölüyoruz yani. Komple kenarı kaç? Altıgense 6'ya bölüyoruz. Yedigense 7'ye bölüyoruz. Bir tane iç açısını bulmuş oluyoruz. Yani bir iç açı. Bir iç açısını bulmuş oluyoruz bu formülle. Mesela bakalım. Bak burada uygulayalım. Üçgen. 3 tane kenarı var gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 kenarı var. İç açıların toplamı, hani biz ezberlemişiz ya hep. Üçgen iç açıları toplamı 180 derecedir diye. Bu bir kalıp. Ama neden olduğuna bakalım. N eksi 2 çarpı 180 formülümüzü yazalım. 1, 2, 3 kenarı var. 3 eksi 2 yazalım. Çarpı 180 diyelim. 3'ten 2 çıktı. 1 çarpı 180. O da 180 yapar. Bakın buradan geliyormuş. Üçgen iç açılarının toplamının 180 olması. Değil mi? Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bir altıgen. Formülü yerine koyalım. Bunun iç açılarının komple toplamı ne kadar? N eksi 2 çarpı 180 diyelim. Altıgen olduğu için n yerine 6 yazıyoruz. 6 eksi 2 çarpı 180'den 6'dan 2 çıkarsa 4 çarpı 180 çarpalım. 4 kere 0 0, 4 kere 8 32, 32'nin elde var 3, 4 kere 1 4, 3 daha 720. Yani bir altıgenimizin iç açılarının toplamı 720. Dese ki bir tane iç açısı ne kadar? Hepsi toplamı değil de bir tane açıyı sorarsa 720'yi alıp kaçtı bu? 6 kenarı vardı. 6'ya böleceksin. O zaman ne çıkacak? 120. Yani bir tane iç açısı 120 derecedir. Yani şuradaki bir tane açımız 120 derecedir. Bu şekilde bulunuyordu. Şimdi dış açılarına bakalım. Çokgenlerin hangi çokgen olursa olsun, üçgen, altıgen, beşgen, ongen, bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı 360 derecedir. Değişmiyor.
360 derecedir. Ama dese ki bir tane dış açısı ne kadardır derse yine 360'ı alıp kenar sayısına bölüyoruz. O zaman da bir dış açıyı buluyoruz. Bir dış açı. Bir dış açıyı bulmuş oluyoruz. Ya mesela bakın burada dış açı ne? Şunu uzatalım. Bakın burası dış açı. Uzatalım dış açı. Şu şekilde uzatırsak bak burası dış açı. Dış açı. Dış açı. Yani dış açıları uzatalım çizgi. Dış açılarının toplamı 360 derecedir. Değişmiyor. Ama sana dese ki bir tane dış açısı ne kadar? Yani şurası bir tane dış açısı ne kadar? 360'ı alıp kaç tane kenarı vardı? 6. 360'ı alıp 6'ya böleceksin. 6 kere 6 36 60. Yani bir tane dış açısının biz 60 olduğunu bu şekilde bulmuş olacağız. Bu formülleri unutmuyoruz. Bütün soruları buna göre yapıyoruz.